Merhaba arkadaşlar, ben EMRAH GÜÇLÜ. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, video uzamasın diye videoyu ikiye böldüm. İkinci videoyu devam ediyoruz kaldığımız yerde. 183. soruda kalmıştık. Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde veya ara vermedeyken ülkenin ani bir silahlı saldırıya uğraması ve bu sebeple silahlı kuvvet kullanmasına derhal karar verme yetkisinin kaçınılmaz olması halinde kim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanmasına karar verebilir? Cumhurbaşkanı arkadaşlar karar verebilir. Meclis bir yasama yılında en çok kaç ay tatil yapabilir arkadaşlar? En çok 3 ay tatil yapabilir. Yani 1 Temmuz ile 1 Ekim arasında tatil yapabilir. TBMM Genel Kurulu çalışmaları en fazla kaç gün ara verebilir? 15 gün ara verebilir arkadaşlar. Ara verme veya tatil sırasında meclisi doğrudan doğruya kimler toplantıya çağırabilir? Arkadaşlar bir cumhurbaşkanı çağırabiliyor meclisi toplantıya. Bir de meclis başkanı çağırabiliyor. Başka birilerinin çağırma yetkisi yoktur. Ara verme veya tatil sırasında meclisin dolaylı olarak kimler toplantıya çağırabilir? Dolaylı olarak arkadaşlar. TBMM üye tam sayısının 1/5'i kadar milletvekilinin istemi üzerine meclis arkadaşlar, meclis başkanı kendi kararıyla meclis, yani TBMM üye sayısının 1/5'i kadar milletvekilinin istemi üzerine meclis başkanı çağırıyor arkadaşlar yine. TBMM Başkanlık Divanı kimlerden oluşur? Meclis başkanı var biliyorsunuz. Başkan vekilleri var, katip üyeler var, idari amirler var. TBMM Başkanlığı için adaylar nasıl belirlenir? Milletvekili arkadaşlar kendisi aday olur. Siyasi partiler aday gösteremezler. Bu arada arkadaşlar sanki bir siyasi parti mesela şu anda kimdir? Şentop TBMM Başkanı arkadaşlar. Yalnız bu Şentop'u seçen tamam AK Parti'nin milletvekili, kendisi AK Partilidir. AK Parti'nin milletvekilisidir. Ama kendi isteğiyle arkadaşlar aday oluyor. Yani destekçileri tabii ki bellidir. Ama istek olarak kendisi aday oluyor. TBMM Başkanlık Divan seçimleri hangi sürede yapılır? Bir yasama döneminde iki seçim yapılıyor. İlk seçilen 2 yıl, ikinci seçilenler yasama döneminin sonuna kadar görev yapar arkadaşlar. Meclis Başkanı seçimi nasıl yapılır? 4 turda ve gizli oyla yapılıyor. Birinci turda 360 oy, ikinci turda 367 oy, özür dilerim 367 oy, üçüncü turda da 276 oy ve dördüncü turda arkadaşlar iki adaydan en çok oy alan kazanıyor.
Kamu başdenetçisi seçimi nasıl yapılır? Bu da arkadaşlar TBMM tarafından yapılır. 4 turda ve gizli oyla yapılır. Birinci turda 367 oy, ikinci turda 367 oy, üçüncü turda 276 oy, dördüncü turda iki adayı da en çok oy alan kazanıyor arkadaşlar. TBMM Genel Kurulu'nda Başkanlık Divanı üyelerinden hangileri oy kullanamaz? TBMM Başkanı ve o oturuma başkanlık eden başkan vekili oy kullanamaz arkadaşlar. TBMM'de toplantı yeter sayısı kaçtır? TBMM'de üye tam sayısının 1/3'ü, yani toplantı yeter sayısı 200 milletvekili. 600 milletvekilinin 1/3'ü 200 milletvekili yapıyor. TBMM'de karar yeter sayısı kaçtır? Toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile karar verilir. Karar yeter sayısı hiçbir şekilde üye tam sayısının 1/4'ünün bir fazlasından arkadaşlar, yani 151 milletvekilinden az olamaz diyoruz. Gizli oylama gerektiren durumlar nelerdir? Türkiye Büyük Millet Meclisi için diyoruz arkadaşlar. Anayasa değişiklikleri, meclis başkanlığı seçimi, kamu başdenetçisinin seçimi, Anayasa Mahkemesi 3 üye seçimi, milletvekili ile bağdaşmayan bir görev sürdürmekte ısrar eden milletvekilinin üyeliğinin düşmesi kararı, Yüce Divan'a sevke ilişkin oylama arkadaşlar. Gizli oylama gerektiren durumlardır bunlar. Biz bunları tabii ki tekrar ederken demek ki anayasa değişiklikleri TBMM tarafından yapılıyor ki gizli oylama yapılıyor. Meclis başkanlığı seçimi demek ki TBMM tarafından yapılıyor ki meclis başkanlığı seçimi yapılıyor gizli oyla. Kamu başdenetçisi demek ki arkadaşlar kim tarafından seçiliyor? TBMM tarafından. Anayasa Mahkemesi 3 üyesini kim seçiyor? TBMM seçiyor diyoruz. Bu şekilde tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Nitelikli çoğunluk gerektiren durumlar nelerdir arkadaşlar? 301 oy nitelikli çoğunluk. Devamsızlık nedeniyle milletvekilinin milletvekilliğinin düşmesi, üye tam sayısının salt çoğunluğu. Cumhurbaşkanınca veto edilen bir kanunun aynen kabulü arkadaşlar. Bir de 360 oy var. Genel ve özel af ilanı, TBMM üye sayısının 5'te 3'ü çoğunluğu arkadaşlar. Anayasa değişikliği içinse 5'te 3'ü 360 arkadaşlar. 360 milletvekili ve 3'te 2'si 399 milletvekili. 400 oy ise arkadaşlar 4 TBMM'de 400 nitelikli çoğunluk ise TBMM Başkanlığı ve Kamu Başdenetçisi seçiminde ilk iki turda üye tam sayısının 2 bölü 3'ü arkadaşlar, yani 400 milletvekili. 3. turda üye tam sayısının salt çoğunluğu 301 milletvekili. Anayasa Mahkemesi'nde üye seçiminde ilk tur 400, ikinci tur 301. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bir bakanı Yüce Divan'a sevki için de 400 oy nitelikli çoğunluk gereklidir. İsterseniz bunu arkadaşlar ekran resmini alın, tekrarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. TBMM'de başkanın özellikleri nelerdir? Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ne işe yarıyor? Milletvekili olmak zorundadır bir kere. Tatilde olan meclisi doğrudan toplantıya çağırabiliyor. Varsa partisiyle ilişkisi devam eder ancak parti faaliyetlerine katılamıyor arkadaşlar. Başkan seçildiğinde milletvekilliği sona ermez. Milletvekilliği devam ediyor. TBMM'de oy kullanma hakkı yoktur. Milletvekili devam ediyor ama oy kullanamıyor arkadaşlar TBMM Başkanı. TBMM çalışmalarının hangi hükme göre belirlenir? İç tüzüğe göre belirlenir arkadaşlar. Çalışmalar, düzen, nizam, TBMM içerisindeki hitaplar, konuşmalar, her şey iç tüzüğe göre belirlenir. Meclis iç tüzüğü onay için Cumhurbaşkanı'na gönderilmez arkadaşlar. Ama Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne iç tüzüğün iptali için dava açabilir. Meclisin bilgi alma ve denetim yolları nelerdir arkadaşlar? Yazılı soru, meclis araştırması, genel görüşme, meclis soruşturması, bunlar arkadaşlar meclisin bilgi alma ve denetim yollarıdır. Yazılı soru önergesi kim tarafından veriliyor? Sadece bir milletvekili tarafından verilebiliyor arkadaşlar. Toplumun ve devlet faaliyetlerini ilgilendiren bir konunun TBMM'de görüşülmesine ne ad verilir? Genel görüşme denir. Genel görüşmeyi kimler isteyebilir? Siyasi parti grupları en az 20 milletvekili arkadaşlar genel görüşmeyi isteyebilir. Belli bir konuda özel bir komisyon tarafından bilgi edinmek için yapılan incelemeye ne ad verilir? Meclis araştırması adı verilir. Meclis araştırması kapsamı dışındaki konular nelerdir? Devlet sırları ve ticari sırlar arkadaşlar. Meclis araştırmasının dışındadır bunlar. Devlet sırları ve ticari sırlar meclisin araştırmasının dışındadır. Cumhurbaşkanı yardımcıları veya bakanları görevleriyle ilgili cezai sorumluluklarının araştırılmasını sağlayan denetim aracı nedir? Meclis soruşturmasıdır arkadaşlar. Meclis soruşturması önergesi kimler tarafından veriliyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının en az arkadaşlar 1 bölü 2'si artı 1, yani 301 milletvekili, yani 600 milletvekilinin yarısının bir fazlası 301 milletvekili verebiliyor.
Yüce Divan'a sevk kararı nasıl alınır? Üye tam sayısının arkadaşlar 2/3'ü, yani çoğunun gizli oyuyla 400 milletvekili, yani 600 çarpı 2/3 ne yapar? 400 milletvekili Yüce Divan'a sevk kararı alınabiliyor. Yüce Divan'a sevk edilenler bellidir zaten. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar vesaire. Yürütmeden kim sorumludur? Cumhurbaşkanı. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı kim seçer? Arkadaşlar 2010 yılında yapılan referandum ile artık biliyorsunuz 1982 Anayasası'na göre 2010 yılında yapılan değişiklikle halk seçiyor. Cumhurbaşkanı seçimi, görev seçimi hakkında bilgi vereceğim. Görev süresinin dolması sebebiyle seçim yapılması halinde sürenin dolmasından önceki 60 gün içinde seçim tamamlanır. Genel oyla yapılacak seçimin ilk oylamasında geçerli oyların salt çoğunluğu aranır arkadaşlar. Yani 50+1 aranıyor. İkinci oylamaya katılmaya hak kazanan adaylardan birinin seçilme yeterliliğini kaybetmesi halinde ikinci oylama boşalan adaylığın birinci oylamadaki sıraya göre ikame edilme suretiyle yapılır. Cumhurbaşkanı göreve başlayıncaya kadar görev süresi dolan Cumhurbaşkanı görevi devam ediyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı seçilme yeterlilikleri de arkadaşlar Türkiye vatandaşı olmak zorunda, 40 yaşını doldurmuş olmak zorunda, üniversite mezunu olmak zorunda, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olmak zorunda, iki kere Cumhurbaşkanı seçilmemiş olmak zorunda. Yani bir kere seçilmişse sıkıntı yok da arkadaşlar. Türkiye'de 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı en fazla iki kere seçilebilir. Ondan fazla seçilemez. İkiden fazla seçilemez. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı kaç yılda görev yapar? 5 yıl görev yapar. Yani iki defa seçildi farz edelim. 5-5 10 sene görev yapabilir. Ondan sonra yapamaz. Cumhurbaşkanı nerelere üye seçmez? Yani üye seçiyor ya, Yargıtay'a üye seçemez mesela. Ama tabii ki dolaylı olarak seçiyor. Uyuşmazlık Mahkemesi, Sayıştay, Yüksek Seçim Kurulu'na üye seçemez arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığına aday göstermek için gerekli şartlar nedir? Arkadaşlar 20 milletvekilinin yazılı teklifi gerekiyor. En son yapılan milletvekili genel seçimlerinde geçerli oylar toplamı ile birlikte hesaplandığında %5'i geçen siyasi partiler aday gösterebilir. Bir de 100 bin seçmen, yani 100 bin tane seçmen arkadaşlar imza vermek şartıyla bir cumhurbaşkanı adayı gösterebilir. Cumhurbaşkanı seçimi Cumhurbaşkanı görev süresinin dolmasından önceki veya boşalması halinde boşalmayı takip eden kaç gün içinde tamamlanır? 60 gün içinde tamamlanır. Bir kimse en fazla kaç defa Cumhurbaşkanı seçilebilir? Az önce söyledim. En fazla 2 defa. Cumhurbaşkanı seçimi en geç kaç turda tamamlanıyor? En fazla 2 turda tamamlanıyor arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı yargı ile ilgili görevleri nelerdir? Anayasa Mahkemesi üyelerin 12'sini Cumhurbaşkanı seçiyor. Danıştay üyelerinin 4'te birini yani 1/4'ünü seçiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı vekillerini seçiyor. Hakimler ve Savcılar Kurulu üyelerinin 4'ünü seçiyor. Sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle belirli kişilerin cezasını kim hafifletir, kaldırır? Cumhurbaşkanı hafifletir ya da kaldırabilir. YÖK üyelerini ve rektörleri kim atar arkadaşlar? Cumhurbaşkanı atar. RTÜK üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı karıştırmayın. RTÜK üyelerini Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun üyelerini TMM Genel Kurulu seçiyor. Cumhurbaşkanı görev dışındaki kişisel işlemlerinden dolayı hukuki sorumluluğu var mıdır? Evet, vardır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı makamda bulunmadığı zaman bu makama kim vekalet eder? Eskiden meclis başkanı vekalet ediyordu. Artık öyle değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. Yurt dışında olduğu zaman. Cumhurbaşkanına bağlı denetleme organı nedir? Devlet Denetleme Kurulu'dur arkadaşlar. Cumhurbaşkanına bağlı üyeleri Cumhurbaşkanı tarafından atanan Devlet Denetleme Kurulu hangi kurumu denetleyemez? Yargı organlarını, mesela arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'ni, Yargıtay, Danıştay gibi yargı organlarını ne yapamaz? Denetleyemez. Yeni Cumhurbaşkanı göreve başlayıncaya kadar yerine kim vekalet eder? Görev süresi dolan Cumhurbaşkanı vekalet eder. Cumhurbaşkanı suçlanabilmesi için ne yapılması gerekiyor? Tabii ki TM üye tam sayısının en az arkadaşlar yarısının bir fazlası, yani 301 milletvekilinin teklifi gerekiyor. Üye tam sayısının en az 5'te 3'ünün, yani 360 milletvekilinin soruşturma kararı vermesi gerekiyor ve üye tam sayısının en az 2/3'ü, yani arkadaşlar 400 milletvekilinin sevk kararı vermesi gerekiyor ki Cumhurbaşkanı Yüce Divan'da yargılansın. Biraz zor ama öyle. Bakanlar nasıl göreve gelir? Meclis içinden ya da dışından Cumhurbaşkanıca seçilir ve atanırlar arkadaşlar. Bakanlar nasıl görevden alınır? Cumhurbaşkanınca alınabilir. Bakanlıklar ne ile kurulur, ne ile kaldırılır? Cumhurbaşkanı kararnamesi ile kurulup kaldırılabiliyor arkadaşlar bakanlıklar. Milli güvenliğin sağlanmasına ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt savunmasına hazırlanmasına meclise karşı kimler sorumludur? Kim sorumludur? Cumhurbaşkanı sorumludur arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı nasıl atanır? Cumhurbaşkanı kararnamesi ile atanır Genelkurmay Başkanı.
Cumhurbaşkanı katılmadığı zamanlar Milli Güvenlik Kurulu'nun kimin başkanlığında toplanır? Tabii ki yardımcısı, artık meclis başkanı değil. Onun iki numaralı isim Cumhurbaşkanı yardımcısıdır arkadaşlar. Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelerini kimlerdir? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Hava Kuvvetleri Komutanı. Dikkat ederseniz arkadaşlar Jandarma Genel Komutanı falan yok. Bunlar İçişlerine bağlı olduğu için İçişleri Bakanı katılıyor, yeterli oluyor. Olağanüstü hal ilan etmeye kim yetkilidir? Cumhurbaşkanı olağanüstü hal ilan etmeye yetkilidir. Olağanüstü hal en fazla kaç aylığına ilan edilebilir? 6 aylığına ilan edilebilir arkadaşlar. Olağanüstü hal ve sıkı yönetim süresini uzatan kimdir? TBMM'dir arkadaşlar. Olağanüstü hal ve sıkı yönetim her defasında kaç ayı geçmemek üzere uzatılabilir? 4 ayı geçmemek üzere uzatılabilir. 1982 Anayasası'na göre yargı yetkisi kime verilmiştir? Bağımsız ve tarafsız mahkemelere yargı yetkisi verilmiştir. Anayasa Mahkemesi kaç üyeden oluşuyor? 15 tane üyeden oluşuyor. 1982 Anayasası'na göre yargı yetkisi kimlere verilmiştir? Bağımsız, bunu söyledik zaten. Anayasa Mahkemesi kaç üyeden? 15 üyeden. Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl için seçilir? 12 yıl. Bir daha seçilme. 12 yıllığına bir kere seçiliyor, bir daha seçilmiyor. Anayasa Mahkemesi'nde bölümler kaç kişiyle toplanır? Başkan vekili başkanlığında 4 üye ile toplanır. Bireysel başvuruları inceler arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nden genel kurul kaç kişiyle toplanır? Başkan veya başkanın belirleyeceği başkan vekilinin başkanlığında en az 10 üye ile toplanıyor. Anayasa Mahkemesi'nde bölümler ve genel kurul arkadaşlar kararları hangi çoğunlukla alınır? Salt çoğunlukla. Yani arkadaşlar 10 tane milletvekili varsa 5 artı 1 yani 6 milletvekili ile salt çoğunlukla karar veriliyor. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu hangi kararlarını toplantıya katılanların arkadaşlar 3'te 2'si yani 2 bölü 3'ü çoğunluğuyla alır? Anayasa değişikliği iptali, siyasi parti kapatma ve devlet yardımında yoksun bırakma kararlarıyla arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kararlarının özellikleri nelerdir? Kesindir arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanır. Gerekçesi yazılmadan açıklanamaz. Geriye yürütülemez. İptal kararlarını en çok bir yıl erteleyebilir. Anayasa Mahkemesi'nin görevleri nelerdir? Peki Anayasa Mahkemesi ne işe yarıyor? Siyasi partilerin kapatılması ve davalarına bakmakla yükümlü. Siyasi partilerin mali denetimini yapmakla yükümlü. Milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırılmasına ilişkin iptal davalarına bakmakla yükümlü. Milletvekillerinin milletvekilliğinin düşürülmesine ilişkin iptal davalarına bakmakla yükümlüdür.
Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını kendi üyeleri arasından görevlendirmekle yükümlü, bireysel başvuruları karara bağlamakla yükümlü, 2010 değişikliği arkadaşlar. Bir de anayasa değişikliklerinin sadece şekil bakımından uygunluğunu denetlemek, kanunların Cumhurbaşkanı kararnamesinin, TBMM iç tüzüğünün anayasa şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetlemek, Yüce Divan sıfatıyla yargılamak arkadaşlar. Bunlar Anayasa Mahkemesi'nin görevleridir. Siyasi partilerin mali denetimini kim yapar? Defalarca söyledik. Anayasa Mahkemesi yapar. Anayasa Mahkemesi hangisini sadece şekil bakımından uygunluğunu denetler? Anayasa değişikliğini arkadaşlar şekil bakımından uygunluğunu denetler. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan'da kimleri yargılar arkadaşlar? Yüce Divan'da Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısını, bakanları arkadaşlar, TBMM Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlarını, Yüksek Mahkemelerin başkan ve üyelerini, başsavcıları, Yargıtay Başsavcısı vekillerini, Sayıştay Başkan ve üyelerini, bir de HSK arkadaşlar, Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkan ve üyelerini arkadaşlar Yüce Divan'da yargılar. Yüce Divan'da savcılık görevini kim yapar? Cumhuriyet Başsavcısı veya Cumhuriyet Başsavcısı vekili yapıyor. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açma hakkı kime aittir? Cumhurbaşkanına aittir, iktidar partisine aittir. Bir de TBMM'de en çok üyesi bulunan ilk iki siyasi partiye aittir arkadaşlar. Hangi işlemlere karşı Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açılabilir? Anayasa değişikliği, şekil, kanun, Cumhurbaşkanı kararnamesi, TBMM iç tüzüğü. Anayasa değişikliği şekil bakımında kanunları şekil bakımında iptali için kaç gün içinde dava açılır ve kim açar? 10 gün içinde arkadaşlar Cumhurbaşkanı en az 120 milletvekili yani 600 milletvekilinin 5'te birini arkadaşlar. Kanun esas Cumhurbaşkanı kararnamesi şekil ve esas, TBMM iç tüzüğü şekil ve esas açısından kaç günde dava açılır, kim açar? 60 gün içinde arkadaşlar Cumhurbaşkanı 120 milletvekili ile TBMM'de en çok üyesi bulunan ilk iki siyasi parti açabilir. Somut norm denetiminde Anayasa Mahkemesi kaç gün içinde karar verir? 5 ay içinde karar verir. Anayasa Mahkemesi işin esasına girerek red kararı verirse kaç yıl geçmedikçe tekrar başvurulamaz? 10 yıl geçmedikçe arkadaşlar tekrar red kararına başvurulamaz. Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi olmayanlar nelerdir? İnkılap kanunları, olağanüstü hal arkadaşlar, Cumhurbaşkanı kararnameleri, milletler arası antlaşmalar, anayasa değişikliği esas olarak parlamento kararları 3 tanesi hariç arkadaşlar.
Adliye mahkemelerince verilen ve kanunun başka bir adli yargı mercine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merci neresi arkadaşlar? Yargıtay'dır diyoruz. Yargıtay üyelerini kim seçiyor? Hakimler ve Savcılar Kurulu yani HSK seçiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekilini kim seçiyor? Cumhurbaşkanı tarafından 4 yıl için seçilir. İdari yargıda yer alan mahkemeler nelerdir? İdari mahkemeler, idari, vergi, bölge idare ve Danıştay arkadaşlar. Yani şöyle: idare mahkemesi, vergi mahkemesi, bölge idare mahkemesi, Danıştay. İdari mahkemelerce verilen kararların son inceleme merci Danıştay'dır. Danıştay üyelerini kim seçiyor? Arkadaşlar 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü HSK seçiyor. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kaç üyeden oluşur? 13 üyeden oluşur. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun özelliği nedir arkadaşlar? Kurul iki daire halinde çalışır. Kurul üyeleri 4 yıl için seçilir. Süresi biten üyelerden yeniden seçilmesi mümkündür. Kurul başkanı dairelerin çalışmasına katılamaz. Kurul başkanı Adalet Bakanı'dır arkadaşlar. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kararlarına karşı nereye başvurur? Meslekten çıkarma dışındaki kararlara karşı yargı yolu kapalıdır arkadaşlar. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyelerini kim seçiyor? Cumhurbaşkanı arkadaşlar 4 üyesini seçiyor. THM'de 7 üyesini seçiyor. Anayasada belirtilen yüksek mahkemeler nelerdir? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi, bunlar hepsi yüksek mahkemelerdir. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını kim seçiyor? Anayasa Mahkemesi'nin kendi üyelerinden birini seçiyor. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görevi nedir arkadaşlar? Uyuşmazlık Mahkemesi adli ve idari yargı yerleri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarına bakıyor. Sayıştay üyelerini ve başkanını kim seçiyor? TM Genel Kurulu Sayıştay üye ve başkanlarını seçiyor. Ekonomi ve sosyal politikaların oluşturulmasında hükümete istişari nitelikte görüş bildirmek amacıyla ne kurulmuştur? Ekonomik ve Sosyal Konsey kurulmuştur arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Merkezi Yönetim Bütçe Tasarısı ile milli bütçe tahminlerini gösteren raporu mali yıl başından en az kaç gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunar? 75 gün arkadaşlar. Merkez teşkilatı nelerdir arkadaşlar? Başkent Teşkilatı ve Taşra Teşkilatı, bunlar merkez teşkilatlardır. Peki başkent teşkilatı nelerdir? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar arkadaşlar. Bunlar başkent teşkilatlıdır.
Merkez başkent teşkilatları yani. Taşra teşkilatı nelerdir? İl Genel İdaresi, İlçe Genel İdaresi, Bucak ve Bölge Müdürlüğü arkadaşlar. İl Genel İdaresi nelerdir? Bu şekilde soru çıkmıştı arkadaşlar daha önce. Valiler, İl İdare Şube Başkanları, İl İdare Kurulu, bunlar İl Genel İdaresidir. İlçe Genel İdaresi nelerdir? Kaymakam, İlçe İdare Şube Başkanları, İlçe İdare Kuruludur. Yerinden yönetim kuruluşları hangi bölümden oluşur? İl Özel İdaresi'nden oluşur, belediye ve köylerden oluşur diyoruz. İl Özel İdaresi nelerdir arkadaşlar? Vali, İl Genel Meclisi, İl Encümeninden oluşuyor. Büyükşehir Belediye hangi bölümlerden oluşuyor? Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni örnek verebiliriz. Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Meclisi, Büyükşehir Belediye Encümenlerinden oluşuyor. Belediye hangi bölümden oluşur? Normal belediyeler arkadaşlar. Küçük illerin mesela örnek veriyorum. Kars gibi bir ilin arkadaşlar. Belediye Başkanı, Belediye Meclisi, Belediye Encümeni. Yetki genişliği kimlere tanınmıştır? Sadece illerdeki valilere yetki genişliği tanınmıştır arkadaşlar. Belediye başkanlarına ya da kaymakamlıklara falan değil. Yetki genişliği sadece valilere. Merkezi idarenin yerinden yönetim kuruluşlarını denetleme yetkisine ne denir? İdari vesayet denir arkadaşlar. İdari vesayet idarenin bütünlüğü ilkesinin bir sonucudur. Belediyenin yabancı ülkedeki bir belediye ile kardeş kent ilişkisi kurması aşağıdakilerden hangisinin iznine bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'nın iznine bağlıdır. Kentlerde cadde, sokak, meydan ve parklara ad verilmesine ve bu adların değiştirilmesine aşağıdaki hangisini karar verir? Belediye meclisi arkadaşlar karar verir. İdarenin düzenleyici işlemleri nelerdir? Cumhurbaşkanı kararnamesi ve yönetmeliklerdir arkadaşlar. İdarenin mal edinme yetkileri nelerdir? Kamulaştırma, istimval arkadaşlar. Bir de devletleştirme, bunlar idarenin mal edinme yetkileridir. Memura ilişkin disiplin cezalarının hiyerarşi sıralaması nedir? Nasıldır arkadaşlar? Uyarma var, kınama var, aylıktan kesme var. Kademe ilerlemesinin durdurulması, devlet memurluğundan çıkarma var. Ama uzaklaştırma yok. Buna dikkat edin. Mal ve hizmet piyasalarındaki rekabet engelleyici veya kısıtlayıcı anlaşmaları denetlemek, gerekli tedbirleri almak için hangi kurum oluşturmuştur? Rekabet Kurumu. Sermaye piyasasının güven içinde çalışmasının menkul kıymetlerle ilgili ödünç alıp verme repo işlemlerinin düzenlenmesine hangi kurul üstlenmiştir? Sermaye Piyasası Kurulu. Eğer borsa işleriyle ya da tahvil arkadaşlar, çek senet işleriyle uğraşıyorsanız Bu konu size basit gelecektir. Sermaye Piyasası Kurulu kararları çok önemli. Tasarruf sahiplerinin haklarını ve bankaların işleyişini engelleyici uygulamaları önlemekle ve kredi sisteminin etkin çalışmasını sağlamak amacıyla kurulmuş örgüt hangisidir? Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Mesela kredi kartınızla ilgili işte çok fazla faiz kesintisi hesaplarınızda işte değişik kesintiler falan oluyorsa ve bankaya danıştığınızda gerekli cevapları alamıyorsanız bunu Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'na şikayet edebiliyorsunuz. Kapanan bankalardaki hesapları inceleyen ve vatandaşların mevduatlarına geri ödeyen kurum hangisidir? Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu. Diyelim ki arkadaşlar bir bankada paranız vardır bir miktar ve banka kapanış vermiştir. Yani konkordato ilan edip ve kapanışa gitmişse, iflas vermişse ne yapıyor? TMSF buna el koyuyor. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu paranızı geri ödüyor size. Kanunla yapılan işler nelerdir? İllerin kurulması ve kaldırılması kanunla oluyor. İlçelerin kurulması ve kaldırılması kanunla oluyor. Mesleki oda birliklerinin barolar kurulması, büyükşehir belediyelerinin kurulması kanunla, üniversitelerin kurulması yine kanunla oluyor. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yapılan işler nelerdir? Bakanlıkların kurulması, belediyelerin kurulması, bucakların kurulması, vali ataması, kaymakam ataması, Cumhurbaşkanı kararnamesi yapılan işlerdir. Kamu düzeninin öğeleri nelerdir arkadaşlar? Genel güvenlik, dirlik ve esenlik, kamusal estetik, bireylerin kendilerine karşı koruması, genel sağlık, genel ahlak, insan onuru. Ve arkadaşlar dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum değerli dostlar. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.